CHP'de transfer tartışmaları devam ediyor. Genel merkezde istifaların önlenmesi için komite kurulurken Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçmesinin yankıları da sürüyor. Çerçioğlu Özgür Özel'i ifadeleri nedeniyle mahkemeye verdi.
Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki transfer tartışmaları devam ediyor. Ana muhalefet partisinde yeni istifaların yaşanması bekleniyor. Aydın Büyükşehir Belediyesi ile birlikte 3 ilçe belediye başkanının AK Parti'ye katılmasının ana muhalefet partisinde yarattığı deprem etkisi devam ediyor. Tartışmaların sürdüğü CHP'de Genel Başkan Özgür Özel ve yönetim yeni istifaların önüne geçmek için de yol haritası oluşturmaya çalışıyor. Parti Genel Merkezi'nde istifaları önlemek için komite kuruluyor. Transferin ardından gerek genel merkezden gerekse Özgür Özel'den Çerçioğlu'na yönelik eleştiriler de peş peşe gelmeye başladı. Eleştirilerin dozu artınca Özlem Çerçioğlu da harekete geçti. Özgür Özel'in Aydın mitinginde yaptığı açıklamaların ardından Çerçioğlu yargı yoluna başvurdu. Çerçioğlu'nun açıklamaların ardından Özgür Özel'i mahkemeye verdiği ileri sürüldü. Çerçioğlu'nun yapılan eleştirilere bana ve namusuma laf etti diyerek Özel'i mahkemeye verdiği belirtildi. Özel'in ise çevre illerdeki teşkilat üyelerine talimat vererek Çerçioğlu'na tepki göstermesi istediği iddia edildi.